Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Miraç'ta Rabbini gördü mü meselesi de söz konusu olur. İleride metnimizde gelecek. Burada şu kadarını söyleyelim. Cenab-ı Hakk'ı Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Miraç'ta gördüğünü söyleyenler vardır. Azınlık bir gruptur ama cumhur ehli sünnetin ekseriyeti, çoğunluğu Cenab-ı Hakk'ı Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin görmediğini söyler. O Kabe kavseyn ev edna Cebrail Aleyhisselam'dır orada anlatılan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'ı asli suretinde iki kere görmüştür. Ayette ifade edilen de budur. Yoksa orada Cenab-ı Hakk'a bir mekansal yaklaşım söz konusu olmaz, o mekandan münezzeh. Çünkü Kabe kavseyni ev edna dediğinizde iki yay miktarı veya daha yakın demiş oluyorsunuz. Mekan içi kavramlar bunlar. Cenabı Hak mekanda olmadığı için, bir mekanda bulunmadığı için ona yaklaşmak da bir mesafe kat etmekle olmaz. Bunu anlamıyor bir takım insanlar ve Cenab-ı Hakk'a yakınlığı, uzaklığı mekansal kavramlarla, mesafesel kavramlarla ifade ediyorlar. Bu doğru değil. Çünkü Kur'an'da tam aksini gösteren ayetler de var. Yani nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. Şimdi Cenabı Hak göklerdeyse haşa, arşın üstündeyse zat olarak bizzat bir mekan izafesi anlamında oradaysa bize nasıl şah damarımızdan daha yakın oluyor? Ya da biz secde ettiğimizde Cenab-ı Hakk'a nasıl yaklaşıyoruz? Burada da mekansal ifadeler var aslında. Dolayısıyla bunları somut mekan anlatan şeyler olarak düşünmek doğru değil. Aksi halde bu çelişkiyi çözmek mümkün olmaz. Arşın üzerindeki bir varlığa biz secde ederek nasıl yaklaşıyoruz ve o bize şah damarımızdan nasıl daha yakın? Arada böyle bir mesafe varsa, Efendimiz haşa miraca çıktığında Allah Teala'ya yaklaştıysa biz secde ederek nasıl yaklaşıyoruz? Ya da o bize şah damarımızdan nasıl daha yakın oluyor? Dolayısıyla Cenab-ı Hak hakkında düşünürken, cümle kurarken mahlukata mahsus özellikleri aklımızdan kazıyıp silip atmamız lazım. Aksi halde Allah korusun teşbih ve tecsimden kurtulamayız.